Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Başkanım çekiyorum.
Teşekkür ederiz. Bunu şeye koyun arkadaşlar. Arkadaşlar Azerbaycan'sınız.
Biz çalışanız Bilal Bey'le.
Siz çalışıyorsunuz. Siz mi çalışansınız? Sizler bizim ülkemizde misafirlersiniz. Hem eğitim öğretim hayatınızı sürdürürken hem de burada ikamet etme ve daha sonraki süreçte burada istihdam edilmesi noktasında ve daha ileriki aşamada belki de vatandaş olma hüviyetini kazanma açısından Türk milleti her zaman olduğu gibi kadir şinaslığını, misafirperverliğini göstermiştir. Bugün dünyada en çok göçmen ağırlayan ülke konumunda olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. üç milyona yakın Suriye'deki vatandaşlarımız, Ermenistan'da, Azerbaycan'da, Gürcistan'da, Afganistan'da, Irak'ta ve ülkemizin, dünyamızın değişik yerlerinde, ülkemizin değişik yerlerine gelip yerleşen binlerce, yüz binlerce, milyonlarca göçmen ve mülteci arkadaşlarımız var. Biz millet olarak misafirperverlik örneğinin en güzel örneğini şu anda Dünya Milletler Camiası'na sunmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz. Sizler bizim burada misafirlerimizsiniz. Bu misafirlerin toplum nezdinde ve inançlarımızın muhaceresinde değerlendirdiğimiz zaman misafir gelir, o evin bereketi artar. Misafir gelir, o eve rızk artırır. Yani bir rızk yerse dokuz rızk bırakır inancı, düşüncesi içerisinde hareket eden bir milletiz. Kaldı ki geçmişimizde her zaman için şu veyahut da bu şekilde sıkıntıya düşmüş kişi veyahut da toplumlara hep kucak açmışızdır. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ve Türk milleti olarak görüyoruz ki Suriye'deki göçmen arkadaşlarımıza, mülteci arkadaşlarımıza, Afganistan'da, Irak'ta, özellikle bu bölgelerde biraz daha yoğun ülkemize gelenler var. Ayrıca Gürcistan ve Ermenistan'da da ülkemize istihdam noktasında kaçak göçmen olarak gelip kaçak işçi olarak çalışan arkadaşlar var. Dolayısıyla bütün bunlara şu anda Türkiye'de üç milyonun üzerinde göçmen arkadaşlarımız, misafirlerimiz var. Milletimiz bunların hepsine kucak açmıştır. Gerek istihdamlar noktasında, gerek, gerek eğitimler noktasında, gerek onların barınma ve diğer ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında devletimiz, hükümetimiz hakikaten büyük çaba göstermektedir. Ben bugün Göçmenler Günü münasebetiyle sizleri burada görmekten ve göçmen hukukunun bir an evvel turizm hukukuna dönüşmesi temennisiyle sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Yani bunu açmak istiyorum. Belki yanlış anlaşılma olabilir. Tabii ki siz göçmen olarak zorunlu geliyorsunuz. Ama bizim temennimiz ve dileğimiz odur ki siz buralara turizm amaçlı, eğitim ve öğretim amaçlı, gezip görme amaçlı, bilgi edinme amaçlı gelip Kendi memleketlerinize gidip gelme anlamında bir köprü oluşmasını temenni ediyorum. Bu bütün dünya içinde bu göçmen hukukunun turizm hukuku, eğitim ve sağlık hukuku şeklindeki e, çerçeveye dönüşmesini de temenni ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
iki bin on bir yılından beri devletimizin açık kapı politikasıyla birçok, e, dünya vatandaşı ülkemize geldi. Biz de Malatya'mız olarak yani gelen tüm göçmenler, Malatya'mızın belediye başkanları, yani il yönetimleri, e, hepsini beğeniyorlar ve çok teşekkür ediyorlar. Her fırsatta bize de söylüyorlar. Biz de göçmenler adına göç idaresi olarak size teşekkürü borç biliyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok, Iraklı da çok. Canlar, çay ikram edelim. Siz Suriye'desiniz. Hangi şehirdesiniz?
Hocam
Sana. Bizim bunu söyleyeyim. Biz milletimizin hasretini anlatamıyoruz. Bütün kaç?
Tıbbi biyokimyada yüksek lisans yapıyorum.
Yüksek lisans yapıyoruz.
E, e-ikamet dönemimiz başladı. Şu an ikamet başvurularını internet
Evet.